Tarkan kimdir? Tarkan 1998'de dünyanın en büyük küresel müzik şirketi Evrensel Müzik Grup ile anlaşma imzaladı. Yahudi lobisi ve küreselcilerin en önemli şirketidir. Anlaşmasına uyanlar dünyaca ünlü megastar yapılır. Şirketleri bilmeden hiçbir şeyi anlayamazsınız. Evrensel Müzik Grubun şimdiki CEO'su Lucian Grainge, Londralı bir Yahudi. Bir önceki CEO'su ise Doug Morris de Yahudiydi. Küresel çapta şarkıcılar oluşturarak gençliği yönlendirirler. Verilen görev bu. Şirket Justin Bieber, Lady Gaga, Kanye West gibi ünlü birçok sanatçıları temsil ediyor. Evrensel Müzik Grubu ile anlaşan Tarkan tüm dünyaya bir anda yayıldı. O ara dünya genelinde 1,5 milyon satış rakamına ulaştı ve Meksika'dan platin, Almanya, Belçika, Fransa, Hollanda, İsveç, Kolombiya ve Lüksemburg'dan altın sertifika kazandı. Peki Evrensel Müzik Grubu bağlantısı nasıl oldu? Bu da önemli. Tarkan daha önce ABD'ye yerleşti ve Atlantic Records'ın kurucusu Ahmet Ertegün ile tanıştı. Ahmet Ertegün ABD ile derin bağlantıları olan biri. Onun bağlantısı olmadan siyasetçi, sanatçı, şarkıcı yükselemezdi. Eşi Macar göçmeni bir Yahudi ailesinin kızı Mika Ertegün'dür. Ahmet Ertegün Amerika'daki ünlü müzik şirketi Atlantic Records'ın sahibiydi. Şirket dünya yıldızı şarkıcıları keşfetmesiyle tanınır. Babası Münir Ertegün, ABD Türkiye Büyükelçisiydi. Türkiye'nin ABD bloğuna girmesinde rol oynadı. Hem de garip bir şekilde. ABD'de ölen Münir Ertegün'ün cenazesi ABD savaş gemisi Missouri zırhlısıyla 1946'da İstanbul'a getirildi. Amaç cenaze getirmek değildi. Zırhlı ile Rusya'ya gözdağı verip Türkiye'nin artık ABD bloğunda olduğunu göstermekti. İnönü ABD askerleri için büyük hazırlık yaptı. ABD askerleri için genel evlere en güzel kızları yerleştirdi. Dolmabahçe Camisi'ne, Kız Kulesi'ne Missouri zırhlısı için Welcome, hoş geldiniz yazdırıldı. Pullar bastırıldı. Missouri askerleri için dokunulmazlık ilan edildi. Münir Ertegün ve oğlu Ahmet Ertegün ABD için önemli. Münir Ertegün'ün kabri Üsküdar Özbekler Tekkesi'nde. Tekkenin binası Münir Ertegün Tarih Araştırma Vakfı'nı barındırıyor. Vakfın 1994'te açılışına eski ABD Dışişleri Bakanı Henry Kissinger geldi. Kissinger Yahudidir ve derin Amerika'nın en önemli adamı. Dönelim Tarkan'a. Ertegünler ABD için çok önemli. Ertegünler'in New York'ta evine davet edilmemezseniz işiniz zordu.
Büyümek için güçlü lobi ve şirketlerle bağlantı kurduruyordu. Tarkan da ABD'de görüştü. Ardından küresel müzik devi Evrensel Müzik Grubu ile anlaşma yaptı. Hızla dünyaca ünlü şarkıcı oldu. Bingo. Evrensel Müzik Grubu Kaliforniya'dadır. Kaliforniya eğlence, müzik ve film gibi sektörlerin merkezidir. Kaliforniya eyaletinde bulunan Los Angeles ise küresel müzik lobisinin merkezidir. Orada üretilen müzik, şarkıcı modeli diğer ülkelere kopyalanır. Bunu yerli işbirlikçi şirketlerle yapar. Tarkan Amerika'da Baraj Koleji'ne kayıt yaptırıp biraz eğitim gördü. New York Üniversitesi'ne bağlı bu okula kayıt yaptırmanız yükseliş için yeterli. Ayrıca Baraj Koleji'nin kampüsü Amerika'daki en büyük şirketlerin bulunduğu cadde olan Wall Street ve Midtown'a yakın. Bu derin bağlantı için büyük şans. Dünyanın dört bir yanından her yıl yüzlerce öğrenci kaliteli bir eğitim için Baraj Koleji'ne gelir. Derin bağlantılar kurmak ve yükselmek için CV'nize ciddi katkı sağlar. Sadece kaydolsanız bile gizli bağlantılarla önemli kapıları açar. Tüm bu küresel kapital müzik sektörünün Türkiye'ye kopyalama ve dağıtımının büyük kısmı Doğan Müzik'le yani DMC ile oldu. DMC'yi 2000 yılında Aydın Doğan kurdu. Medyası ile siyasete şekil verip darbeye zemin hazırlayan Aydın Doğan, müzikle de Türkiye'yi yönlendirecekti. DMC 2017'de müzik sektöründe CD satışlarında %25, radyo ve televizyon müzik listelerinde %42 ve dijital satışlarda %48 pazar payına sahip oldu. DMC Türkiye'nin en çok kazanan müzik şirketlerinden biridir. Tarkan da bu çarka dahil oldu. Bunlar buzdağının görünen yüzü. Dünya gençlerini neye teşvik etmek istiyorlarsa şarkıcıda o özellikler olur. Ülkelere adamları eliyle kopyalanır. Gördüğünüz bazı çok ünlü Türk şarkıcılar Los Angeles'ta üretilenin kopyasıdır. Eşcinsel şarkıcılar yeni projeleri. Genel üretim seks, alkol, modaya teşvik eder. Unutmayın, sürülen yeni şarkıcı gençlerin kalbine giriyor, idolü yapılıyor. Giyim, yaşam tarzı, yiyecek, inanış ve siyasi tercihlerine kadar yönlendirme etkisine sahip. Bu alanı boş bırakacaklarını mı sandınız? Sanatçı, şarkıcı milletin tercihini etkiler. Burayı boş bırakmazlar. Evrensel Müzik Grubu Fransa'daki dünyanın en büyük telekomünikasyon, oyun, müzik, eğlence şirketi Vivendi'ye bağlı. Call of Duty, Warcraft, Guitar Hero gibi oyunları geliştirip dağıtan şirket. Küresel oligarklar adına dev medya, müzik, internet operasyonları yapar. Çalışanları operasyon aracıdır. Bir de Evrensel Müzik Grubu Türkiye şubesi var. O kalsın. Modern zamanda sanat, müzik ve şarkı sektörünün büyük kısmı küresel güçler ve baronlar adına propaganda ve operasyon aracından başka bir şey değildir. Düzeni korur, yönlendirir.
Evet dostlar, Mustafa Güldağ'ın yazısı. Evet, dünya genelinde baktığınız zaman çok beğenilen, çok dinlenen, çok izlenen sanatçılar genellikle ortak özelliği eşcinsel olmalarıdır. Bizim ülkede de ne yazık ki aynı şekilde. Şimdi bizim sağcıların en zayıf noktası budur. Asla sağcı olan şarkıcılar, sanatçılar desteklenmez. Ne yazık ki sağcı kesimde, yani muhafazakar kesimde bu saydıklarımızın, yani evrensel müzik gruplarının çıkardığı idol sanatçıların peşinden giderler ve sadece onları dinlerler. Onları dinlemekle kendilerinin elit olduğunu sanarlar. Hatta onların giyim kuşamına, tıraş şekline kadar her şeyi onlara benzeyerek yaparlar. Hatta Aleyna Tilki ilk bunlara söz verdiğinde, yani bu Illuminati, bunların en başı, en tepesi Yahudiler Illuminati. Bunlara söz verip piyasaya O Sen Olsan Bari parçasıyla asıl çıkışını yaptığında 23 Kasım 2019'da şöyle bir tweet atmıştı. Bugün cumartesi, yarın pazar, sonra pazartesi olacak. Tam 29.8 bin gerizekalı bunu beğenmişti ve 1674 tane beyinsiz bunu paylaşmıştı. Anlatabildim mi? Yani bunlar bu küresel güçler tarafından meşhur edildiğinde böyle saçma sapan paylaşımlarını bile beğenecek, saçma sapan beyine sahip, saçma sapan duyguları, düşünceleri olan insanlar bunlara prim veriyor. Bu dünya piyasasını yönlendirenler de insanların psikolojisini iyi biliyor. Özellikle bizim ülkemizdeki insanların psikolojisi. Mesela şöyle bir psikoloji benim hep dikkatimi çekmiştir. Bir şarkıya bakacakları zaman veya bir klibe önce izlenim sayısına bakıyorlar. Eğer izlenim sayısı 1 milyon, 2 milyon olduysa onlar da geçip bakıyorlar. Ama 1 milyon altındaysa ne yapıyorlar? Asla, ya zaten güzel olsa izlenmişti, izlenirdi. Bakmaya bile tenezzül etmiyorlar. Zaten sağcı olan sanatçılar artık kimse takmıyor bile. Kimsenin umrunda değil. Sağcı görünenler mesela belediyeler olsun. Ne oluyor sağcı belediyeler? Gidiyor yalakalık olsun diye o solcu sanatçılara veya bu küreselcilerin desteklediği sanatçılara yalakalık olsun diye konserleri, programları onlara veriyorlar. Sağcı kesim ise orada bekliyor. O solcu ve bu küreselcilere çalışan kesimler, sanatçı kesimleri zaten kendi belediyeleri geldikleri zaman onları destekliyor. Sağcı belediyeler sağcı sanatçıları destekleyeceğine bunlara yalakalık yapıyor. O sağcı sanatçılar ne yapılıyor? Bir zamana kadar uğraşıyor, uğraşıyor, uğraşıyor. Artık maddi bir özgürlüğü yoksa bir zamandan sonra artık onlar da kabuğuna çekilmek zorunda kalıyor. Çünkü emek sarf ediyorsun, harcıyorsun, para harcıyorsun, sanat yapıyorsun, paylaşıyorsun ama hiçbir türlü rağbet yok. Sağcılardan da rağbet yok. Solcular zaten kimsenin umurunda değil onların. Yani böyle bir saçma sapan şey var. Bunların da müsebbibi kimdir? Tabii ki muhafazakarlar, yani Müslümanlardır. Müslümanlar kendi adamlarına, kendi sanatçılarına sahip çıkmadığı için ve çıkmadığı sürece de bunlar böyle boy gösterecek. İşte bugün cumartesi diyecek, yarın pazar, öbür gün pazartesi diyecek. Ondan sonra ne olacak? 29.8 bin kişi, yani gerizekalı, beyinsiz, salak kişi onu beğenecek. Bu kadar özürlüyüz. Beyin özürlüyüz. Maalesef Müslümanlarda büyük bir sıkıntı var. Kim ne derse desin, kim isterse kızsın, ne yaparsa yapsın. Mesela uzun zamandır benim kanalıma bakıyorsunuzdur. Bütün videoların etkileşimi düşmüş durumda. Binlere düştü. Acaba neden? Ben kötü video yaptığım için mi? Ben doğruyu konuştuğum için. Anlatabildim mi? Doğruyu konuştuğumuz zaman, hükümeti desteklediğimiz zaman, özellikle Erdoğan'ı desteklediğimiz zaman bizim gibi kanalların etkileşimini ayaklar altına alıyorlar. Mesela Tarkan parçayı çıkardığında hemen Twitter'da hashtag oldu. Geçecek diye hemen Tarkan bilmem ne 2 günde 10 milyon oldu. Ne oldu? Bunlar çıkarıyor ortaya, hemen destekliyorlar birbirlerini, anlatabildim mi? Bizim sağcı kesim geçmiş TikTok'ta. TikTok'ta saçma sapan şeyler açmışlar orada, tip tip parçalar. İşte kimi uğuluyor, kimi ülkücü işareti yapıyor, kimi Erdoğan'ı koymuş. Ne yapıyorsun? Türkü dinliyorsun, şarkı dinliyorsun, zıplıyorsun, oynuyorsun. Tip tip hareketler yapıyorsun. Ne yapıyor? Vatana hizmet ediyormuş. Bunlar ülkenin en boş insanları. Anlatabildim mi? Vatana hizmet nedir? Bu iftiraları, bu yalanları işte böyle sanatçılara karşı veya siyasalcılara karşı, onlara karşı bir şeyler yazmak, o yazılanları paylaşmak ve böyle bizim gibi video yapan kanalların videolarını paylaşmak vatana daha güzel bir hizmettir. En azından yapamıyorsanız yapanı destekleyeceksiniz. Ama ne yazık ki biliyorsunuz AK Parti'nin 10 milyondan fazla üyesi var. Erdoğan'ın YouTube sayfasına bakın, 260 bin abonesi var. Bu 10 milyon teşkilat üyesi sadece üye olsa zaten bütün AK Parti milletvekilleri olsun, bakanları olsun bilmem ne 10 milyon takipçisi olacak. Her videoyu 10 milyon kişi beğense 10 milyon beğeni. 10 milyon kişi paylaşsa 10 milyon paylaşım. Ve sürekli trendde bunların dedikleri olacak. Ama trendde kimlerin dedikleri oluyor? Yalan atanların, iftira atanların. Bakın nice sanatçılar var. İlahi sanatçısı olsun, özgün müzik olsun, yani Türk halk müziği olsun, sağcı kesimden. Hangisini destekliyor millet? Hepsi rap'e, yani AK Parti tarafı da muhafazakar kesim de rap dinliyor ya da işte pop dinliyor. Solcular zaten onu dinliyor. Kardeşim bir farkınız olacak, bir duruşunuz olacak. Sadece oy kullanmakla olmuyor bu işler. Müslüman adam olacak. Müslüman davasına sahip çıkacak.
Öyle sosyal medyayı bunlara bırakmayacak. Şu teşkilatlara o kadar kızıyorum ki 10 milyon teşkilat üyesi Tayyip Erdoğan'ın videosu canlı yayınlanıyor. 100 kişi izliyor. 200 kişi izliyor. Utanın yani. 260 bin takipçisi var Erdoğan'ın. Yani bu kadar aciz misiniz? YouTube'a girip bir takip etme butonuna basacaksınız. Bir beğeni butonuna basacaksınız. Bu kadar aciz misiniz? Biz aciz olduğumuz sürece işte bunlar boy gösterecek ve bunlar at koşturacaktır. Kimse kusura bakmasın, alınan da alınsın. Evet dostlar, videoyu lütfen paylaşalım. Hepiniz Allah'a